Arkadaşlar merhabalar. Dördüncü videomuzda çemberde açıya devam ediyoruz. Canlar, şimdi kirişler dörtgeni özelliğimiz var. Gördüğünüz gibi bir çemberimiz var. Bu özelliği anlatalım. Çemberimiz burada. Canlar <clears throat> elimizde kaç tane kiriş var? Dikkat edin, 4 tane kiriş var. 1, 2, 3, 4. Öyle değil mi? Canlar şimdi bu kirişlerde 4 tane kiriş olduğu için kirişler dörtgeni deniliyor. Özelliği şu. Karşılıklı açıları birbirini 180 dereceye tamamlıyor. Oldu mu? Yani ben şuna alfa dersem bu açı, söyleyeyim, bu açı 180 eksi alfadır. Hemen ispat edelim. Şöyle ispat edelim. Canlar bu alfa ise şu gördüğü yay nedir? Bir bakın, şu gördüğü yay 2 alfa mıdır? Peki geriye ne kalır geriye? Bana söyleyin geriye. Kaç kalıyor? Hani burası 2 alfası buraya söyleyin. 360 eksi 2 alfa mı kalıyor? Hani burası 2 alfa ise geriye ne kalıyor canlarım söyleyin. 360 eksi 2 alfa. Peki 360 eksi 2 alfayı gören bu açı çevre açı yarısı mı oluyordu? Yarısı olduğu için birbirini neye tamamlıyor? Pardon, yarısı olduğu için 360 eksi 2 alfa ise yarısı ne oluyor? 180 eksi alfa. Hakikaten bunlar birbirini neye tamamladı? Söyleyin. 180'e canlar. Peki bu ikisi de mi birbirini 180'e tamamladı? Evet, çünkü şu ikisinin toplamı 180 ise dörtgen iç açıları toplamı 360, bu ikisine de 180 kalıyor. Haliyle bu açıyla da bu açı birbirini neye tamamlıyor? Ben şuna teta dersem burası söyleyin 180 eksi teta. Anlaştık mı canlar? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Biz kirişler dörtgeni böyle kocaman verdik ya. Kirişler dörtgeni illa böyle kocaman olmak zorunda değil. Yani ben bir çemberin, mesela şurada bir çember çizeyim canlarım. Eğer bir çemberin üzerinde rastgele 4 tane nokta belirlersem söyleyin. Şöyle 1, 2, 3, 4 birbirine yakın aldım. Canlar şöyle birleştirdim. Görebildiniz mi? Şunların hepsi birer kiriş. Bu da kirişler dörtgenidir. İlla kirişler dörtgeni kocaman olmak zorunda değil. Bakın burada da kirişler dörtgeni var. Öyle değil mi? Yani şu açıyla bu açı birbirini neye tamamlıyor söyleyin? 180'e. Şu açıyla bu açı birbirini neye tamamlıyor söyleyin? 180'e. Yani bakın şurada küçücük bir dörtgen var ama 4 kirişte dördü de kiriş olduğu için, çemberin üzerinde olduğu için buna kirişler dörtgeni deriz. Öyle değil mi canlar? Ama mesela bazen algı yanılması şu oluyor arkadaşlar, şurada çok hata yapıyorlar. Mesela şöyle bir çemberim olsun. Şunu kirişler dörtgeni zannediyorlar bakın. Merkezi burada olsun. Bu bir kirişler dörtgeni değildir. Yani bu açıyla bu açı birbirini 180'e tamamlamaz. Bununla da bu birbirini 180'e tamamlamaz. Ne zaman kirişler dörtgeni Ne zaman kirişler dörtgenidir canlar? Şöyle. Aha, şimdi oldu. Çünkü bu kiriş değildir. Tam bir kiriş değil. Bir noktadan kesmiş, iki noktadan kesmemiş. Bu da bir kiriş değil. Öyle değil mi? Bir noktadan kesmiş, iki noktadan kesmemiş. Kiriş olması için iki noktadan kesmesi lazım. Şu kirişler dörtgeni değildir ama bu kirişler dörtgenidir. Görebildik mi canlarım? Yani ne demek istiyorum? Şu açıyla bu açı birbirini neye tamamlar? 180'e. Anlaştık mı canlar? Hemen bununla ilgili çok karşılaşılan bir soruyla devam edelim. Çok karşımıza geliyor bu soru. Tamam canlar. Şimdi hemen beraber yapalım bu soruyu. Canlar ne vermiş bana? Söyleyin. Noktalar vermiş. İşte bu açı 35 derece, bu açı 25 derece. Benden nereyi soruyor? Söyleyin benden. BFC. Neresi BFC? Bir bakalım. BFC şurayı soruyor. Burası alfa. Öyle değil mi canlar? Peki bir şey söyleyeceğim. Bu alfa ise şurayı bir taralayayım böyle. Vay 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 tosinayı. Şurayı bu açıyla hangi açı eşittir? Hani makas açı diyorduk. Bu açıyla iç tersten, hani ters açıdan pardon, ters açıdan bu açı da birbirine nedir? Ters açı değil mi? Hani şurada gösterilmiş şöyle. Bu açıyla bu açı birbirine nedir arkadaşlar? Eşit. Yani bu alfa ise bu da mı alfadır? Hı? Çok güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Şurada bir kirişler dörtgeni vardır. Adam sana bunun kirişler dörtgeni olduğunu söylemez. A, E, F, D bir bakın. Kiriş, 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 kiriş. Kirişler dörtgeni oldu mu? Oldu. Alfa ise şurası söyleyin 180 eksi alfa. Öyle değil mi canlar? Birbirini neye tamamlıyor söyleyin 180'e. Sonra canlar burada ne var? Burada ne var? Burada bakın bir şalvar var. Ha? Şalvar dediğim ne? Şalvar dediğim şu açının, bu açının ve bu açının toplamı direkt alfaya mı eşit? Hani şalvar şu üçünün toplamı aha bu kucağa eşit. Alfa eşittir diyorum. Söyleyin canlarım. Ne yapıyorum? 180 eksi alfa artı ha canlar 180 eksi alfa artı 35 artı ne canlarım? Ha? 25. Doğru mu? Alfayı bu tarafa attım 2 alfa. Şunları toplayın. 180 35 daha. Bura 60 etti. Kaç etti canlar? 240. Alfa ne oldu söyleyin? 120. Anlatabildim mi? Canlar burada da dikkat edin. Hem şalvar kuralı var hem kirişler dörtgeni var. Bu soruyu da böyle çözdük. Canlar kirişler dörtgeninde çok sorumuz var. Çok soru tarzı kitaplarda var. Hemen şunu da beraber çözelim.
Canlar bir bakın. Burada da ne vermiş? İki tane çember E ve F noktalarında kesişiyorlar. Öyle değil mi? E ve F noktalarında kesişiyorlar. Bana ne diyor? Bana ne diyor? X ve X eksi Y nedir? Şimdi canlar şu çembere bir bakın. Bir de bu çembere bakın. Mesela şuradan başlıyorum. Şu kiriş, bu kiriş, bu da kiriş. 3 kirişi var bu çemberin. Bu kiriş, bu kiriş, bu da kiriş. Bu çemberin de 3 kirişi var. Canlar E ile F'yi birleştirirsem her ikisinin ortak kirişi mi olur? Hı? Her ikisinin ne olduğu söyleyin. Ortak kirişi. Bunu da kirişler dörtgeni yaptı. Görebildiniz mi? Aha, onu şöyle bir taralayayım. Şunu da mı kirişler dörtgeni yaptı? Hem bura kirişler dörtgeni oldu canlar. Hem de yan taraf mı kirişler dörtgeni oldu? Ne olur söyleyin. Vay vay vay. Ha? Evet. O zaman hemen bakıyorum. 110 ise şu karşı 70'tir değil mi? Hani 180'e tamamlayacak. 70 ise yanı nedir? 110. Doğru mu canlar? Hı? Peki 110 ise burada da kirişler dörtgeni var. Bu yeşile taraladım. 110 ise y ne oluyor söyleyin. 180'e tamamlayacak. 70. Doğru. Peki devam ediyorum. 80 ise bura nedir canlarım? 80 ise 100'dür. Hani birbirini 180'e tamamlıyor. 100 ise bura nedir? 80'dir. Şurada da bir kirişler dörtgeni 1, 2, 3, 4. Kirişler dörtgeni hepsi kiriş. 80 ise 100. X ne oldu canlarım? Söyleyin. Aa, burada yazıyormuş. X neymiş söyleyin. 100 bulduk. Y'yi ne bulduk canlarım? 70. X eksi Y. O da kaç etti? 30. Anlatabildim mi? Canlar hatta bir şey dikkat ettiniz mi? Bu buna paralel dahi oluyor. Neden oluyor? 100'e 80, 180'e tamamlıyor. 110'a 70. 180'e tamamlıyor. Ondan dolayı paralel. Şimdi gelelim başka bir soruya. Canlar burada bu soru, evet bu soruyla da karşılaşıyoruz. X'i sormuş. Benim güzel arkadaşlarım bu soruda da <clears throat> şöyle bir şey var. Biz bunu iç açıyla uzun yolla bulabiliriz ama ben kısa yolla çözeceğim. Kısa yol dediğim ne? Şu. Şimdi şu 130 mu? Bakın şurası ister B ile F'yi birleştirin, ister C ile D'yi birleştirin. Hiç fark etmez. Ben dikkat edin B ile F'yi birleştiriyorum. Niye birleştirdim? Hele bir söyleyin niye. Bakın şu bir kiriş, bu bir kiriş, bu bir kiriş. Bakın 1, 2, 3, 4. Burada bir kirişler dörtgen oldu mu? Oldu değil mi canlar? Aha, onu böyle sarıyla taralıyorum. Vay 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 vay. Görmeniz açısından. Görebildik mi canlar? Bu hem bunun kirişler dörtgeni oldu BF, hem de şurayı kirişler dörtgeni yaptı. Bakın B, F, E, D de mi kirişler dörtgeni oldu? He? Onu da şöyle yeşille taralayayım canlarım. Söyleyeyim bakın. Evet şöyle taralayayım. Vay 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 vay. Görebildiniz mi? Ha? Şurada bir kirişler dörtgeni olmadı mı? Yani şunu birleştirdiğim an 1, 2, 3, 4 kirişler dörtgeni. 4 kiriş var. Özellik neydi canlar? Karşılıklı açıları birbirini niye tamamlıyordu? 180'e. Bakın burası kaç? 120 ise şu açıya kaç kalıyor? Hani karşılıklı açılar 180'e tamamlıyor. 60.
<clears throat> Canlar bu sefer şuraya bir bakıyoruz sarı olana. Ha? Söyleyin sarı olan. Öyle değil mi? 130 ise buraya ne kalıyor canlarım söyleyin 130 ise 50 mi kalıyor? Ay. Aha da sonra bitti. 50 60 daha 110. Buraya ne kalıyor? 70. Bu açılar birbirine nedir canlarım? Söyleyin. X dersen eşit. X de 70. Tek hamlede bulduk. Gördük mü canlar? Başka bir soruya geçelim canlarım. Evet. Evet canlar. Şimdi bu sorumuzda ne yapacağız? Gelelim. Dikkat edin, O çemberin merkezi. AB çap. Bu soru da kolay bulunur ama ben şöyle bulacağım. Canlar daha görmedik ama ben şuraya biraz çalışma yapmak istiyorum. Şu bir ne olsun? Bir çap olsun. Canlar hatta alttan da tamamlayayım şöyle. Olur mu canlarım? Daha görmedik ama burası merkez. Tamam. Canlar şuraya Ali Bekir diyeyim. Ali Bekir. Şimdi bana bakın. A ve B noktasından bir kiriş çıktıysa bu kiriş zırt diyorum. Şu kiriş de zırt. Tamam. Çapın uç noktalardan iki kiriş çıktıysa canlar. Tamam mı? Yani şuna zırt diyorsak şurası ne olacak canlarım söyleyeyim vırt. Çapı gören çevre açı kaç derece? 90. Bunu biliyoruz. Şu zırtsa bu vırt. Çapı gören çevre açı 90 derece. Şu şuradan kaçmaya çalışacak. A noktasından B noktasından oraya ne yapacak? Vuracak. Hop kaçamaz. A noktasından kaçmaya çalışacak. Ben buradan B noktasından hop kaçamazsın B'den. Anladık? B noktasından kaçacak kirişi sen buradan hop olacaksın. Onu böyle 90'la kilitleyeceksin. Ne demek istediğimi anladınız mı? Şuradan A noktasından bir kiriş kaçmaya çalışıyor. B'den hop kilitledik. Anlatabildim mi canlar? Çapı gören çevre açı kaç derece? 90. Bunu çok duymuşsunuzdur. Canlar şey yapıyorum. Bu soruyu nasıl çözeceğim? Mesela ister <clears throat> AE'yi zırt al. Yani bir kiriş al. Çaptan çıkan bir kiriş al. İster BC'yi çaptan çıkan bir kiriş al. Ben B'yi alıyorum. A'yı da alabilirdik. B'den bir kiriş çıkmış. C noktasında çemberi delmeye çalışmış. Öyle değil mi canlar? He? Delmeye. Ben A'dan onu vuruyorum. Bakın vurdum. Hop. Çapı gören çevre zırt vırt dedim. Zırt vırt çapı gören çevre açı 90 derece. Bura 90 mı oldu canlar? Görebildik. Çünkü tamamlasam 180'i görüyor değil mi? He? 180'i gören çevre açıdır. Peki bunu niye yaptım? Bakın üstte de bir ne oluştu? Ne olur bana söyleyin. Üstte de ne oluştu canlar? Üstte de bir kirişler dörtgeni. Hani biraz önce ilk başta uyarmıştım ya. Demiştim illahim şey olacak diye bir kaide yok canlar. Kirişler dörtgeni kocaman, koskoca olacak diye bir kaide yok. Söyleyin şimdi ne yapacağım? Burada bir kirişler dörtgeni oluştu. Karşılıklı açıları birbirini neye tamamlıyor? 180'e. 130 ise buraya ne kaldı? 50. X ne oldu? X 90 ile 50'nin toplamı. Canlarım kaç etti? 140. Anlatabildim mi? Devam ediyoruz canlar. Devam ediyoruz. Bunu gördük. Bundan sonra başka bir sorumuz daha var. Güzel bir sorumuz daha. Evet canlar. Hı.
Bu soruda kitaplarınıza karşılaştığınız bir soru. Güzel bir soru. Oldu mu canlar? Onu güzelce çözelim. Dikkat edin, burada bununla ilgili bazı sorularımız olacak. Güzel sorularımız var. Diyor ki o küçük çemberin merkezi. Öyle değil mi? O küçük çemberin merkezi ise dikkat edin, bu daha doğrusu büyük çemberin yayı üzerine küçük çemberin merkezi oturmuş. Bu çok önemli bir nokta. Bununla ilgili birazdan güzel bir sorumuz var. Canlar, ben buradan O ile D'yi birleştiriyorum. Söyleyin bana. Hele bir söyleyin niye? O ile D'yi birleştirmemin sebebi ne? O D yarıçap mı? Hı? Öyle değil mi? Hani çember üzerinde ne kadar köy varsa vali oraya yardım götürmek zorunda dedik. Ne kadar nokta varsa Ra mı gidecek veya Cırtik mi gidecek? O da yarıçap. İçinizden bazısı diyor ki OC de yarıçap. Doğru canlar. Ama şurada çok enfes bir şey oldu. Görebildiniz mi? Aa, şunu taralıyorum. Bu ne oldu? Bana söyleyin. Bu nedir? Ha? Burada bir kirişler dörtgeni oldu. Görebildik mi canlarım? A, B, D, O bir kirişler dörtgeni. Taraladığım sarı dörtgen kirişler dörtgeni değil mi? Şu aslında şu çemberin 1, 2, 3, dördüncü kirişi oldu. Büyük çemberin dördüncü kirişi ama küçük çemberin yarıçapı. 30 ise tam karşısı 100. Söyleyin canlar, şurada kaçtır? 30 ise burası 100. Pardon. 50 ise burası 130. Peki canlar, yanına ne kalıyor? 50 mi kalıyor? <clears throat> Evet, yanına 50 kaldı. Bu 50 ise ikizkenardan dolayı bu da mı 50'dir? Evet. Benden nereyi soruyor? Onu söyleyin canlar, yazmamışız. Benden A burayı soruyor. X'i soruyor. Olur canlar. O ne oluyor? 50 50 100. Buraya ne kalıyor canlarım söyleyin. Ne kalıyor? 80. Anlatabildim mi? 50 50 daha 100. Üçgen iç açıları toplamından söyleyin. 180'den 100 çıkardım. 80 kaldı. Anlatabildim mi? Bir tane yine bir dehşet sorumuz geliyor. Olur mu hocam? Evet. Çok güzel bir soru. Bu kitaplarda son testlerin son sorusu. Çok sorulur. Öğretmenlere çok sorulur. Devamlı gelen bir soru bizlere. Tamam. Buna dikkat edelim canlarım. <clears throat> Bu soruda nasıl yapacağız? Bu soruya bir bakalım. Diyor ki o küçük çemberin merkezi. Bir önceki soruya benziyor değil mi? Bir önceki soruda da aynı şekilde büyük çember yayı küçük çemberin merkezinden geçmiş. Ne oluyor peki? Biz bu durumda ne yapıyorduk canlarım? Biz bu durumda şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki şimdi o küçük çemberin merkezi mi? O küçük çemberin merkezi ise O'dan B'ye gidersem, hani çember üzerinde ne kadar nokta varsa ne götürüyordum? Çember üzerinde ne kadar nokta varsa yarıçap mı? OB En ücra köy. OA'da mı? O'dan A'ya da gidiyorum. Hani çember üzerinde ne kadar nokta varsa gidin yanınıza cırtlik götürün, ramı götürün diyordum. İnanın çok önemli. O'dan A'ya da gittim, O'dan B'ye de gittim. Görebildik. Peki ben bunları götürerek bu küçük çemberin neleri? Yarıçapları. Ama büyük çemberin iki tane eş kirişi oluyor. Ve şurada ne oldu canlarım? Yine taralayayım. Şurada ne oldu bana bir söyleyeyim. Burada ne oldu? Bir kirişler dörtgeni mi oldu? Peki. Şöyle yapacağım. Bu 70 ya. Şu yay böyle buna bu tik atayım. Vay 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 tosineyi. Burası 140 mıdır şu yay? Şu bu tik attım. 140 mıdır? Hani çevre açı. 140 ise bu bunu gören merkez açı mı? Burası 140 mı oldu canlar? Hani merkez açı gördüğü yaya eşitti. Peki canlarım. Şu ne oldu şu dörtgen? Şu dörtgen ne oldu? Bu büyük çemberin kirişler dörtgeni oldu. Neden? Büyük çemberin kirişi, büyük çemberin kirişi, büyük çemberin kirişi, büyük çemberin kirişi. Peki bununla da bu birbirini neye tamamlıyor canlarım? Bununla bu birbirini söyleyin 180'e tamamlıyor. 140 ise x'e ne kalıyor? 40. Canlar çok karşılaştığınız bir soru. Kitaplarda çok var. Bilginiz olsun. Muhakkak karşılaşacaksınız. Tamam mı canlar? Ya Allah diyelim. Evet. Canlar geldik güzel bir soruya. Bu sorularla çok karşılaşıyoruz. Olur mu canlar? Dikkat edelim. Katlama sorusu. Dikkat edin, dikdörtgende, karede, paralel kenarda çok katlama sorusu var. Artık çemberde de katlama soruları yoğunlaştı. Bir de bu yazdığım sorunun bir türevi, yani katlama ile ilgili tüm türevlerini yazdım, birçok soru tarzını yazdım. 3 tane yazdım bununla ilgili. Canlar MSÜ sınavında da çıkmıştı katlama sorusu. Şimdi beraber bakalım. Diyor ki bir AB çaplı çemberimiz var. Şekil 1 var, şekil 2 var. Değil mi canlar? Şekil 1'de <clears throat> CD dikkat edin. Kime paralel canlarım? CD AB'ye paralel. Tamam. Peki CD dikkat edin. CD boyunca katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Yani şu kesirlikli kısım ne demek? Yani önceden burada bu daire parçası vardı. Bu katlandı buraya geldi. Öyle değil mi bu daire parçası? CD'deki şu daire parçası buraya mı inmiş canlarım? Şimdi bu soruların hemen mantığını söyleyeyim. Eğer bir daire parçası katlandığında şu yayı üzerindeki bir nokta merkeze geliyorsa burada 30-60-90 üçgeni vardır canlar. Ne vardır? 30-60-90 üçgeni. Bakın ben bunu burada katlayayım. Söyleyeyim vay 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 vay. Hop böyle mi oldu? Hı? Şimdi size ispat edeyim. Peki bununla bu birbirinin aynısı mı canlarım? Şunla Şimdi şu birbirinin nesi aynısı mı? Ha? Tam merkeze gelmiş, dikkat edin. Peki canlar ben şöyle gidersem, şuradan tam şuraya gidersem, dik gidersem. Hani bu bir kiriştir ya. Kirişiyle dikme onu ortadan ikiye bölmez mi? Böler değil mi canlar? Ha? Peki bir şey söyleyeceğim. Şu çemberin nesidir? Yarıçapı mıdır? Peki ben buna A dersem bu da mı A'dır? Niye bu A'ya A'dır? A'ya A neden A'dır? Çünkü katlanıp aynısı üste geldi. Yani şu çizgi neyse bu çizgi bunun üstüne mi geldi? Aynı mı olmak zorundadır? Öyle değil mi? Bura kaç A oldu canlarım söyleyin. 2A. Bura 2A ise çember üzerinde ne kadar nokta varsa gidersem gideyim. Şu da mı 2A'dır canlarım? Vay. Yani şu da mı 2A'dır? Hatta buraya gitsem canlarım, O'dan D'ye gitsem hani yarıçap 2A ise buraya dikkat, zaten bunu kaçırıyoruz. Şuraya 2A ise bu da 2A'dır. Görebildik mi canlar? Vallahi Jennifer oldu. Peki bir dik üçgende dik kenarlarından biri A, hipotenüs 2A ise burası 30 60 90 üçgeni değil midir? Bu açı 30. Bu açı da mı 30'dur canlarım? Görebildik mi? Ne üçgeni çıktı? 30 60 90 üçgeni. Şurası 60. Canlarım şuraya 30 mu kaldı? 60 ise bu yay söyleyin. 60 ise burada mı 60'tır canlarım? Ne? 60 ise burada mı 60'tır? Evet, bura 60, bu da 60. Dikkat edin canlar. Peki buraya yani bu buna paralel olduğu için, şu şuna paralel olduğu için şu 90 ise burada 90'dır. Şu da 90'dır. 60 ise buraya 30 mu kalır? 30 ise bu yay nedir? Yine 30. Öyle değil mi canlar? 30 ise bu yay nedir? Söyleyin. 30. Ne yaptım anladınız mı? Ha? Ben katladım. Şimdi niye böyle yaptım burada? Şurada şekil 2'de daha rahat hareket etmek için. Tamam canlar. Görebildik. Aynısı katlandı. Bu A'ya A dedim. Burası 2A ise burada 2A. Ne çıktı? 30 60 90 üçgen. İlk başta söyledim zaten. Peki canlarım şu yay neymiş şu yay? Söyleyin bakayım. Bu yay 30 mu? Bu 30 ise şu açı antar alıyorum. Bu açı bunun gören ne? Bunu gören ne açı? Bu 30 ise hani şu 30 biraz önce buradan dolayı 30 yazdım. Oldu mu canlar? Bu 30 ise bu bunu gören ne çevre açı? Bura kaç derece? 15. Görebildiniz mi? Ha? 15. İsterseniz büyük yazayım 15. Tamam canlar. Peki şu 30 ise burada mı 30'du? Biraz önce şuradan hemen kopya alıyorum. Biraz önce buradan bulduk. Bu da mı 30'du? Peki bu 30 ise bu bunu gören ne açı canlarım? Bu bunu gören ne açı? Bana söyleyin. Bu bunu gören ne açı? Ha? Merkez açı. O da 30 mu oldu? Evet. Tamam canlar. Peki 30 derece yazdıktan sonra iki iç açının toplamı bir dış açı mı? 30 ile 15'i toplayın. Bura kaç eder canlarım? 45. Anlatabildim mi? Var mı bir sıkıntı canlar? Yok. Katlama soruları böyle, katlama sorularına aman dikkat ediyoruz. Oldu mu canlarım? Evet. Canlar bu katlamayla ilgili Biraz soru yazalım. Olur mu canlarım? Evet, hemen 3 soru tarzım var. Hepsini çözeyim sizlere. Şimdi ne diyor? Şekil 1'de CDB daire parçası CD boyunca katlandığında, öyle değil mi canlarım? B noktası O noktasına geliyor. Ben biraz önce söyledim. Eğer bir daire parçası katlandığında yayı üzerindeki bir nokta merkeze geliyorsa orada 30-60-90 üçgeni vardır. Biz şurada bunu katlayalım canlar. Aha, bu böyle mi katlandı? Biz katlama işlemini yapalım. Vay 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 vay. Şöyle mi yapayım? Hop. Görebildik mi canlar? Heh. Bunun anlamı ne? Katlandığında söyleyin. Şura olduğu gibi buraya mı geliyor canlar? Bu bunun eşi midir? Eşidir. Öyle değil mi? Peki katlandığında bu açı neye geldiyse bu açı da mı aynı gelir? Yani şurası haliyle 90'a 90 mı olur? Çünkü alfa geldi, alfa gitti. Hani açılar aynıdır ya. 180 olduğu için 90 90. Hatta bura canlarım, şuraya nedir bana bir söyleyin. Bura buraya nedir canlarım? Eşit. Soru bitti. Neden? Ben buraya aliko dersem bu da mı alikodur? Peki yarıçap kaç aliko oldu? Bana söyleyin. Yarıçap kaç aliko oldu? Ha? 2 aliko. Bu 2 alikoysa O'dan Cimo köyüne mi gideceğim? Ne kadar nokta varsa yanımda Ramo mu götürüyorum? Çünkü Ramo'su kaç A oldu bana söyleyin. Ramo'su kaç A oldu canlarım? 2A. Bu 2A ise burada mı 2A'dır? Ha? Çünkü şu yarıçapsa bu da yarıçap. Canlar soru bitti. Neden bitti? Şu açı, şurada bir dik üçgenim var. Öyle değil mi? Dik kenarlarından biri A, dik kenarlarından biri A, dik kenarlarından biri A. Hipotenüs kaç A hipotenüs? 2A. O zaman bu ne üçgenidir? 30, 60, 90 üçgeni mi? Şu açı 30, bu açı 60 derece midir canlar? He. 60 ne açı? Merkez açı. Merkez açı ise gördüğü yay ne oluyor bana söyleyin canlarım. Gördüğü yay bura mı oluyor bana söyleyin. Evet. He? Bu yay 60 ise bu da mı 60'tır? Öyle değil mi? Hatta buradan tamamlayayım canlarım onu geri. Evet. Vay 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 Tosuni. Evet, tamamladım şöyle. Bu yayı kaç buldum ben? Biraz önce buradan 60 buldum. Peki bu 60 ise canlarım söyleyin. Bu 60 ise bunu gören bu ne açı? Bunu gören he? Çevre açı mı? Bunu gören çevre açı ise x ne oluyor canlarım bana söyleyin. X tabii ki 30 derece oluyor. Çünkü 60 dereceyi gören çevre açı. Bakın katlama sorularının mantığını anladık mı? Yani diğer soruda ÖSYM böyle sormuştu. Böyle de katlanınca da oluyor. Onu da görmenizi istedim. Geldik canlar bir tane daha katlama sorusu. Evet canlar bu da güzel bir katlama sorumuz. Bakın. Şimdi yine ben katlanmamış şekil üzerinden katlayacağım size. Olur mu canlar? Evet. Demiş ki şekil 1'deki yarım daire AC boyunca katlandığında, AC doğru parçası boyunca katlandığında AC yayı O O merkezinin üzerine gelmektedir. O merkezinin üzerine gelmektedir. Görebildik mi? Gelmiş. Şimdi canlar ben bunu sizin şeyinizle katlayayım canlar. Aha şöyle mi? Vay vay vay. Tosun. Aha şöyle mi olmuş canlar? Ha? Yani şöyle göstereyim, taralayayım. Yani AC boyunca katlandığında bu yay O merkezine mi gelmiş? Yine ne çıkacak canlar? 30 60 90 üçgeni. Hemen söyleyelim. Evet. Vay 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 vay. Tüyoyu verdik. Bu aynen böyle mi geliyor? Bakın aynen bir yaprak parçası gibi oldu. Öyle değil mi? Yani şu yayı üzerindeki bir nokta çemberin neresine geldi? Söyleyin, çemberin merkezine geldi. Şimdi ispat edelim. Nasıl? Peki biraz önce dedik ki yine bu kirişi gördüğümde gidip dik mi inerim veya bıraksam böyle gitse ne olur söyleyin canlarım. Bıraksam böyle gitse. Hani kirişi gördüğümde dik mi inerim? İnen dikme bu kirişi ortadan ikiye böler mi? Böler. Veya zaten şu yarıçap bu yarıçap olduğu için ikizkenar olur. Anlaştık canlar. Peki bir şey söyleyeceğim. Ben buna A dersem bu da mı A'dır? Bu buna niye eşittir? Çünkü aynı parça katlandı. Yani burada ne varsa böyle mi geldi? Yani şu parçadaki şu A katlanınca A olarak mı buraya geliyor? He, çok güzel. Soru bitti. Bura kaç A canlar? 2 Ali. Bura 2 Ali ya. Aslında bu çemberin nesi? Tam merkezden çember yayı üzerinde bir noktaya gittiğim için 2A ise burada mı 2A'dır? Yani şurası nedir söyleyin canlarım. Yarıçap mıdır? R 2A'dır. Peki bu R 2A ise şurada mı 2A'dır? Vay evet, 90'ın yüzünü bu tarafa döndüreyim. Burada ne çıktı canlar? Burada ne çıktı? Söyleyin. Bir dik üçgen çıktı. Yine dik kenarlarından biri A. Hipotenüs 2A ise bu hangi üçgen? 30 60 90 üçgen. Şu açı kaç derece oldu bana söyleyin? 30. Direkt zaten x dediğimiz ne? CAB açısı. Onu da ne bulduk canlarım söyleyin? 30 derece bulduk. Canlarım 4. dersin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Diğer derste buluşmak üzere.